Ve bir kıyaslama yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, multiprotein keki açtım komple. Zaten arılar yeterince ilgi gösteriyor. Endişemiz yok. Bunlar da benim yaptığım soya unuyla olan kekler. Şimdi bir soya unuyla yaptığım yumuşak kekler. Şimdi bunu bir bölerek bölerek arıya vereceğim arkadaşlar. Tuhaf bir kokusu var. Bakla gibi kokuyor. Yani bazen dedim acaba gerçekten soya unu mu yoksa bakla mı? Baklaya benzer bir kokusu var. Bakın arkadaşlar, yatırdım. Bu soya unuyla yapılan yaptığım kek. Bu da multiprotein kek. Şimdi kapatacağım. Ve bir süre sonra bakacağım. Hangisine daha çok meylediyor. Evet, bunu da yemeye başladılar. Bir süre bekleyeceğim. Evet, bu da balsamı yaptığımız kovan, bu da iki katlı hala. Aşağı indiriyorum. Buna da polen köftesi vermiştik. Şimdi bunun durumuna bakalım. Evet, Mürşit hocamın multiprotein yaptığı kek. Maşallah yemek için sıraya girmişler. Yiyin bakalım. Ve yine buna da buna da arkadaşlar buna da polen köftesi vereceğim. Şurada bir fazla çerçeve var. Bunu da kaldıracağım ve buraya petek koyacağım. Artık şuruplukla, şuruplukla işimiz yok yani. Su da koymayacağım. Çünkü oo, yapıştırmış. Bunun yerine boş çerçeve koyacağım. Arı çerçeveyi kapatsın ya da başın çaresine baksın diye. Su koymuyorum çünkü bala çalışacak bu kovanı. Bala çalıştıracağım. Polenle birlikte. Ne, ne zaman yetmiş günlük sürede, altında katı da var. yetmiş günlük sürede Ekim döneminde bakalım bal getirebilecek mi? Eylül Ekim. Çerçeve koyalım. Şurayı biraz daha aralayalım. Kabartmış mı bakalım. İyi kabartmış, iş görür. Polen kekiyle devam. Polen köftesiyle daha doğrusu. Şimdi. Sağ ol abim. Nasılsın, iyisin mi? İyi misin? Evet.
Komşu bahçeden, emmimden şeftalileri kaptık. Yarma Bursa şeftalileri. Evet. Şimdi benim soya unuyla yaptığım keki arılara veriyoruz arkadaşlar. Bunu da veriyorum diğer kovana da. Bakın arkadaşlar. Yemeye başladılar. Şimdi diğer kovana beş dakika önce vermiştim. Her iki keki de iştahla yumuldular. İkisi de yumuşak kıvamda. Şimdi bunu kapatayım. Bunun üstünü kapatayım. Yesinler. Polen köftesi. Yesinler, doysunlar. Ve bunun ekonomisini de size yapacağım arkadaşlar. Yani matematik hesaplamasını. Ee, şimdi eh, arkadaşlar işte körük tutanın olmayınca tek tabanca devam. beş dakika kadar önce vermiştik. Bakın arkadaşlar. Yemeye başlamışlar. İlgi var mı? Var. Ee, bunu bitirme durumunu, oranları siz görüyorsunuz. Bakalım. Normalde benim beklentim bunu daha erken bitirmeleri, multiprotein olanı hem e, ilgi gösterme bakımından hem de gramının az olması bakımından. Yine ilerleyen dönemde takip edeceğiz arkadaşlar. Soya unuyla yaptığımız bu kekle birlikte bereketli olsun. Ee, bunun matematik hesabını da sizle paylaşacağım. Bereketli olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim bölmelere. İşte bunlar birer gramlık timollerdi. Hala devam ediyor etkisi. Şu suyu değiştireceğiz. Bu sadece su. Hani kek verince su vermiştik ya. İşte ne kadar içtiğini gördük. Dört çerçeveli bir arı. Dört çerçeve gücünde bir arı. Şimdi buna çerçeve ilavesi yapacağım. Ve buna da benim şu polenli şey e, polensiz polenli diyorum. E, soya unu ulan kekten vereceğim bu zayıf arıya da. Deniyoruz arkadaşlar, gözlem yapıyoruz. Yiyin doyun. Evet, hemen ilgi gösterdi. Evet, hemen ilgi gösterdiler. Zayıflar da. Limon kabukları kalmış.
Evet. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyordu işte şurupluklarda arı boğulmuyor mu diye, işte bu e, elekterlerini kullanıyorum arkadaşlar. Yemiş mi? Yamulmuş bile. Yine timol. Evet, suyunu değiştirelim. Çektiği kadar. Çekmediği kadar. Soya unu. Soya unu kek. Multiproteine karşı. Devam. Diyorlardı gençler. Challenge mı? Daha heyecanlı. Bir de diyorlar arıcılık heyecanlı değil. Nasıl değil ya? Şu heyecanı başka nerede bulursun ya? Ay maşallah. Yiyin doyun, yiyin doyun bakalım. Şöyle timolu biraz ortalayalım. Nereye kaçırıyorsunuz? Şu suyu da tazeleyelim. İçtiniz, içtiniz, içtiniz size, içmediğiniz bize. Of. Bir de parmağımla tutalım. Evet. Soya unu challenge. Multiprotein soya unu. yetmiş günlük süre var. yetmiş günde ne kadar kadro yaptırabilirsek soğukları artık da stok beslemesi yaptıramayacak hale geleceğiz. Evet. Yine devam. Suyunu değiştir. Ee, soya unu keki koy. Ve yürü. Evet. Yemiş mi? Yemiş yiyor. Yine fazlalık atalım. Suyunu değiştireceğiz. Şu soya unu keki yatıralım bölmeye. Suyunu değiştir, devam. Haydi bir daha. Yiyor mu? Yiyor.
Suyunu değiştir, devam. Şimdi bakalım yiyor mu? Yiyor. Suyunu değiştireceğiz. Şu timoli biraz ortaya atalım. Yağsız soya unuyla yaptığımız keki, içinde pudra şekeri yok. Özel bir tarif, tamamen arıcıya yönelik kendi yaptığım, daha önce örneğini görmediğim için kendi yaptım diyorum. Örneğine rastlamadığım için bu tarife kendi yaptım diyorum. Rastlarsak söyleriz şu kişinin tarifi diye. Ee, ve arkadaşlar suyu değiştir, devam. Bunu, bu tarifi tamamen arıcıların basit şekilde yapabileceği, pudra şekerine ihtiyaç duymayacağı olabileceği şekilde yaptım. Videosunu paylaşacağım.